Herkese merhaba. Derya'nın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle klasik yemeklerimizden olan etli nohut yemeği tarifini paylaşıyoruz. Tüm püf noktalarıyla etli nohut nasıl güzel yapılır videomda bulabilirsiniz. Eğer hazırsanız buyurun videoyu birlikte izleyelim. Bu muhteşem nohut tarifimiz için öncelikle yapmamız gereken nohutlarımızı bir gece öncesinden tuzlu suda bekletmek. Ben nohutlarımı dün akşamdan ısladım tuzlu ılık suda. Az önce de haşladım arkadaşlar. Neredeyse pişmeye yakın bir halde. Kuşbaşı etleri için de size bir püf noktası verebilirim. Nohutlarım haşlandı. Kuşbaşı etleri haşlayarak yemeğin içinde kullanırsanız yemeğin içinde etleriniz diri diri kalmayacaktır. Eğer haşlamaya vaktiniz yoksa da çok küçük dilimler halinde parçalara ayırabilirsiniz. Ben bu yemeğimde o şekilde kullanacağım. Çok küçük dilimlere ayırarak yemeğimin içerisine alacağım ki pişme süresi daha da kısalsın. Ben etimi haşlamaya vakit bulamadım. O yüzden ince dilimler halinde parçalara ayıracağım arkadaşlar. Eğer evinizde satırınız varsa satırla da yapabilirsiniz bu işlemi. Yoksa da benim gibi şu şekilde gelişi güzel küçük parçalara ayırabilirsiniz. Kullandığım ölçüler şu şekilde. Nohutum bir buçuk su bardağı, kuşbaşı etim iki yüz elli gram, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ve yarım soğan. Arkadaşlar ölçülerim size az gelebilir çünkü ben iki kişilik yemek hazırlıyorum. Siz buna göre ölçülerin iki katını kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum. Nohutumu haşlarken nohutun tamamını, yani bir kiloluk paketin tamamını haşlıyorum. Daha sonra kullanacağım kadarını ayırıyorum. Kalan kısmını da kullanacağım bana lazım olacak kadar poşetlere ayırıp o şekilde difrize atıyorum. Bu çalışan bayanlar için çok güzel bir yöntem arkadaşlar. İşten geldiniz. Nohut uzun zaman alır normalde yapması ama bu şekilde yaptığınızda şipşak hemen hazırlayabilirsiniz. Aynı şekilde diğer bakliyatları da ben bu buna benzer şekilde yapıyorum. Çok fazla miktarda haşlıyorum. Kullanacağım miktar kadarını ayırıp poşetlere koyuyorum ve o şekilde difrize atıyorum. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, ben kuşbaşı etlerimi uygun bir şekilde doğradım. Şimdi soğanımızı rendeleyelim. Yarım soğan kullandım. Siz daha fazla soğan kullanabilirsiniz. Şu şekilde soğanımızı büyük parçalara ayırıp robotumuzun içine atalım. Soğanımızı da rendelediğimize göre şimdi tenceremizi ocağımıza alıp yemeğimizi pişirmeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağıma aldım. İçerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. E, yeterince ısındı. Şimdi rendelemiş olduğum soğanları içerisine ekleyelim ve güzel bir şekilde kavuralım. Gerek bu etli nohutta gerekse etli kuru fasulyede ne kadar bol soğan kullanıyorsanız yemeğiniz de bir o kadar lezzetli oluyor. O yüzden ben yarım kullandım ama dediğim gibi siz bir tam soğan da kullanabilirsiniz. Soğanlarımız yeterince kavruldu. Şimdi içerisine salçalarımızı ekleyebiliriz. Salçamızı güzel bir şekilde kavurduk. Şimdi içerisine etlerimizi alabiliriz ve bu şekilde de yaklaşık olarak iki üç dakika kavuralım. Evet, etlerimiz güzel bir şekilde kavruluyor arkadaşlar. Ben içerisine yaklaşık olarak yarım çay bardağı bir su koydum. Daha güzel kavrulabilmesi için.
Şimdi içerisine haşlanmış nohutumuzu ve baharatlarımızı ekleyerek yemeğimizi pişmeye bırakabiliriz. Baharatlar tuz ve pul biber olacak. Tuzumu ve baharatlarımı ekledim. Şöyle bir tur karıştırdım ve suyunu ekleyerek pişmeye bırakıyorum. Su ölçüsü size kalmış arkadaşlar. Üzeri taşıncaya kadar koyun. E, nohuta da bağlı su. Kim nohut çok fazla su emebiliyor. Piştikçe göz kararı ne kadar e, koymak isterseniz o şekilde koyabilirsiniz. Şimdi tenceremizin ağzını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi dakikadır bu şekilde yemeğimiz kaynıyor. Ben kontrol ettim. Gerek eti gerekse nohutu pişmiş. Ocağımın altını kapatıyorum. Etli nohutun yanına pirinç pilavı şahane gider. Bunu da daha önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Tane tane pilav nasıl yapılır? Tüm püf noktalarıyla videomda paylaştım arkadaşlar. Bu ve buna benzer pek çok videoyu YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bunun için kanalımı ziyaret etmeniz ve abone olmanız yeterli. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.